Sokak başka. Adamın var ya ümüğünü sıkarlar sokakta. Böyle böbreğine kadar dalarlar. Ciğerini sökerler ya Kur'an çarpsın bak. Öyle kuralmış falanmış filanmış. Yok öyle bir şey. E ne oluyor tabii? Sen de böyle her zaman aklınla değil de koklaya koklaya buluyorsun yolunu. Ben köpeğim ya köpek. Vallahi sokak köpeği. Dalmayı bilirim de işte çıkmayı düşünmem.
Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz. Ben de unutmadım. Ben kayboldum kızım. Senin gibi öyle yurt dışında bir elim yağda diğeri ballı falan takılmadım. Sokak mamulüyüm ben. Lafta değil ha. Katıksız. Ben her şeyi unuttum. Çünkü hatırlasaydım ölürdüm. Kahrımdan ölürdüm. Özlemekten ölürdüm. Sevgisizlikten ölürdüm. Açlıktan ölürdüm. Yalnızlıktan ölürdüm mesela. Üşümekten ölürdüm. Kötülükten ölürdüm. Hırsımdan, hainlikten ölürdüm ben. Ben hatırlasaydım. Öyle olmaz o. Ver bakayım şunu.
Sana ne oluyor lan?
Şşt, çocuk adam sakin. Neyiniz var neyinizi alacağım. Ver bakayım şunu.
Tamam.
Şimdi ilk başta soğukla teması ne yapacağız? Keseceğiz. Tut bakayım. Naylon olsa üstte naylon alta karton. Zımba gibi olur da bununla da idare ederiz. Dur bakayım şimdi. Al bakayım. Hadi yine iyisiniz. Gece gece taktiği kaptınız. Bu kış yollar sizin. Alın bunu da çorba çekersiniz.
Eyvallah abi. Sağ ol abi.
Başlarda hamdım. Zamanla piştim.
Bahar içinde biten gonca güle minnet eyleme. Arabi Farisi bilmem minnet eyleme. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme.
Benim adım Kuzgun. Ölümüm 3 gün, yeniden doğmam 20 yıl sürdü. Yerimde kim olsa geçmişi unutmayı seçerdi. Ben vücuduma kazıdım. Asla unutmamak için. Artık düşmanımın tam kalbindeyim.
Bahar içinde biten gonca güle minnet eyleme. Arabi Farisi bilmem minnet eyleme. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme.